Sinirimi zıplatıyorlar.
Nasıl?
Anneni dışarı çıkar. Ben annemi koruyorum kardeşim. Annem maske takmayı bilmiyor.
Ma
Maske ağzından düşüyor. Herkes kendi anasına baksın. Benim annem yedi ay denizin önünde tatil yapıyor. Üç ay evinde oturuyor. Size ne ya? Benim annem yedi ay lebi deryada. Yalan mı?
yedi ay değil bir kere.
Altı ay, yedi ay, altı ay. Allah Allah.
Tamam.
Benim anam kıymetli. Ben öyle her şeyine. Senin bir eksiğin gediğin var mı?
Allah
Her dediğin anında yapılıyor mu?
yapılıyor.
Ha?
Allah bin kere.
Mis gibi İstanbul'da da evin her her şeyi keyfin yerinde.
Ya yavaş konuş Aydın.
Aa, bunlara bak ya.
Şey Aydın.
Yok annene yaz. Yani git mi diyorsun artık bana?
Hayır. Hayır. Niye git der miyim ben evladım git.
Hmm. E zaten sen gizli gizli <laughs> Nalan'ı almışsın.
Nalan'a söyledim ya sana kapıdan gelip aldım.
Yo. Belki dedin.
<laughs> Belki der miyim?
Ay sen.
Paltosu kaldı kadının üç senedir.
E tamam, başka gelecek gidecek var mı?
Hiç kimse.
Katiyen o maskeni kapıyı açınca düzgün tak.
Zaten yok bana. Kim geliyor bana?
Ha, ben gideyim mi artık?
Sen bilirsin, ben karışmam. Şey dedin ya, otur.
İstiyorsan oturayım.
Kimdi şey, yokuş dedin de ben ondan.
Yok canım, kar yok, buzlanma yok.
Aa, hiçbir şey yok.
Her şey herhalde. Sen nasıl uyudu?
Yok yok.
Bak bak, üstünü de örttü annem.
Ben örtü, örtüyorum bunu.
Baksana şamamaya sen.
Gece şimdi Sema'yı söylüyordum.
E yarına ha.
Ne diyordun?
Yarına artık karnabaharı yapmazsın.
Feriyadın.
Lahmacunun var.
Ee, bu akşam biraz yerim ucundan, biraz da yarın yerim. Yine öğlene kadar. Yine yaparım artık.
Akşam evet yaparsın.
İki gündür duruyor, yaparım.
Evet, küçücük zaten o.
Ufak zaten küçük. E, biraz kıyma var var.
Ha, kıyma. Ha.
Kıymam var, etim var, her şeyim var. Şey yaptım. Kıymayı biraz kavururum, sonra rendelerim. Güzel. Ondan salça koyarım, üstüne dökerim.
Hı. Ne zaman gideceğiz?
Nereye?
Nisan Nisan yirmi üçte gidiyor muyuz?
Sen, ben sana bağlıyım. Sen ne zaman da ben hazırlanırım.
Hı, iyi.